Merhaba, ben Seyfi Keskiner. Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi Öğretmenliği'nde okumaktayım. 2 yıldır tenis topluluğunun başkanlığını yapıyorum. 11 yıldır tenisle uğraşmaktayım. Tenis, 2 veya 4 kişiyle karşılıklı oynanan bir spor dalıdır. Temel amaç topu oyunda tutmaktır. Türkiye'de çok popüler olmamasına rağmen yeni yeni bu spor dalı Türkiye'de gelişmektedir. 7'den 70'e herkesin yapabileceği bir spor dalıdır. Akdeniz Üniversitesi Tenis Topluluğumuz 2017 yılında Doçent Doktor Mustafa Altınkök'ün akademik danışmanlığıyla beraber kurulmuştur. Topluluktaki amacımız üniversite öğrencilerimize tenis öğreterek aynı zamanda bunu eğlenceli hale getirmek ve öğrencilere sosyal bir çevre kılmak. Akdeniz Üniversitesi Spor Tesislerine bağlı 7 ve 8 numaralı kortları cumartesi ve pazar günleri topluluk adına ders vermek için kullanmaktayız. Toplulukta yaklaşık 300 üyemiz bulunmakta. Bu 300 üye 2 farklı korta ve 8 farklı saat diliminde gruplar halinde bölünmüş durumda. Topluluk antrenmanlarımız her cumartesi ve pazar günleri olmakta. Topluluk olarak Üniversite Spor Federasyonlarının düzenlediği maçlara katılmaktayız. Buna ayrıyetten Boğaziçi Spor Festivali'ne her yıl katılmaya çalışıyoruz. Üniversiteler arasında Akdeniz Üniversitesi erkek takımımız 1. Lig'de bulunmakta. Kız takımımız ise Süper Lig'de bulunmakta. Bu sene kız takımımız Süper Lig'de ikinci olarak İspanya'ya gitmeye hak kazandı. Bugüne kadar kazandığımız başarılar erkeklerde 2019 yılında Boğaziçi Spor Festivali'nde şampiyon olmak ve 2017 yılında kadın ve erkek takımımızın Süper Lig'e çıkması topluluğumuzun en büyük başarılarındandır. Topluluğumuz Akdeniz Üniversitesi bünyesinde öğrenim gören herkese açıktır. Bu spor sayesinde fizik olarak, beden olarak ve ruh olarak gerçekten geliştiğimi hissediyorum. Özgüvenimi çok fazla geliştirdiğini söyleyebilirim. Akdeniz Üniversitesi'ni tercih eden arkadaşlarımızı topluluğumuza bekliyoruz.